Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine mini figür savaş yapacağız. Arkadaşlar bunu riskle yapıyorum. Risk oyunu. Şöyle karıştırdım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu açalım. İki tane seçelim. Ha, bir tane buraya geldi. O ve bu. Aynı kıtadan olmasın bence. O. Biri Büyük Britanya, biri Arjantin. Yani Arjantin Büyük Britanya'ya saldıracak. Evet. O zaman ha, Büyük Britanya mı şey olacak? Bakın. Arjantin kırmızı, Büyük Britanya mavi. Atıyorum. Daha yüksek çıkan ülkesini savunacak. Bu da çok şey yapıyor. Evet arkadaşlar. Büyük Britanya ülkesini savunacak. Yani İngiltere. Evet arkadaşlar. Şimdi savaş hamurunu hazırlıyorum. Büyük Britanya İspanya'dan yardım aldı. Ee, Arjantin de tek gel. Hey! İngiltere, sizin açık denizlerde Amerika kıtasına gönderdiğiniz gemiler Arjantin'e gelip bize kötü davrandılar vatandaşlarımıza. O yüzden size savaş açıyoruz. İngiltere hiç geçmeden bombalamaya başladı. Ama Arjantinliler kaledekileri görmemişlerdi.
Ön dalmışken Arjantinliler arkadakiler tarafından vurulmaya başladığı zaman fark ettiler ama çok geçti. Ama bir tarih olmasın mı? Bir bomba geldi. Cepheden koyuldu ve oldu. Ama bu gelen İngiliz askerlerini engelledi. Sonra bir bomba. Bir İngiliz askeri atladı. İspanya topunu aldı. Bir vuruş yaptı ve tüm herkes öldü derken bir bomba daha gelmesin mi? Ama o İngiliz bir yerden buldu bulacağını koydu ve bombasıyla tüm Arjantin'i yendi. Dın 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 dın. Hatta bunun sonunda o kadar fazla kişi kurtuldu ki bu sayede Arjantinliler bir daha vuracaktı onları. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu serinin devamını isterseniz siz bana söyleyin yeter. Yorumlara yazın. Şu Arjantinlileri alıyoruz. Kutumuzun içine atıyoruz. Baklavayı benziyor. Bay bay.